Merhaba arkadaşlar, adım Leyla. Bu kanalı yeni açtım. Evimde birçok tür olduğu için bunları da sizlere göstermek istedim. Ee, evimde birçok çiçek var ve ben de bunları böyle zevkle e, bakıyorum. E, otuz kırka yakın çiçeğim var ve tabii bunların da tür olarak e, çeşitleri de fazla. Ben de bunları size hem göstermek istedim hem de bakımlarıyla ilgili e, bilgiler vermek istedim. Hem de çiçeklerimi size tanıtmak istedim. Şimdi ben bu çiçeğimi yeni aldım. E, ismi Petunya. Bu da e, farklı bir türü. Renk olarak farklısı yani. E, bunları fide şeklinde ben seradan aldım. Önce bunlarla başlamak istedim. Aslında evde başka e, hazırda birçok çiçeğim var ama bunu yeni aldığı için, yeni aldığım için e, ekmem gerekiyordu. O yüzden şöyle bir saksı tercih ettim ben. Geniş bir saksı olsun istedim. Yani iki türü de yan yana koyayım e, istedim. E, şöyle geniş bir saksı seçtim. E, bunun içerisine tabanına şöyle göstereyim. Ponza taşı ekledim. E, bu ponza taşın tabanına ekledim. Sonra da şuraya toprağımı hazırladım. Burada hazır e, almış olduğum toprak var satın olarak. İçerisine ben biraz daha zengin durması için yine ponza ekledim, perlit ekledim, vermikülit ekledim. E, bunu şimdi saksıma yerleştireceğim ben. E, toprağımdan biraz buraya ek, şey, e, döktüm e, saksıma. Şöyle bir birazcık çukur açtım ki hani rahat bir şekilde oturtayım. Daha sonra kenarlarından topraktan devam edeceğim. Şöyle çiçeğim petunya. Şöyle bir şöyle de bir rengi var. Bu çiçeğimi önce şuradan fidelerini açıyorum. Tabii o arada toprağını da kontrol edeceğim ben. Herhangi bir şey varsa. Fideyi e, seradan almıştım. E, tabii toprak değişimini de yapmam gerekecek. Çünkü içerisinden e, solucan ve birkaç böcek çıktı. Tabii işte bunu da kontrol etmek gerekiyor. Direkt böyle e, toprağından açtığınızda direkt dikerseniz tabii onlarla birlikte dikmiş olacaksınız. Ve oradan yayılabilir. Çiçeğinizi yiyebilir köklerini. Bu da çiçeğin ölümüne sebep olur tabii ki. Ben şöyle bir hem kontrol edeceğim hem de o eski toprağından arındıracağım. Çünkü bu çamurlu bir toprak. Bahçe toprağı. Zaten fide poşetlerinde olduğu için de suyunu akıtamamış. Dipte birikmiş. Şöyle çok köklerine böyle zarar vermeden birazcık köklerden aldık ama ona zarar vermeyecektir diye düşünüyorum. Çok alamasanız da toprağını en azından gevşek bırakın ki toprağından kolayca sizin yeni dikeceğiniz toprağa kolay adapte olabilsin.
Şöyle nazik nazik köklerinden toprağını ayırmaya çalışıyorum. Çünkü kökleri çok narin, ince yapıda. Bunu çok fazla zedelerseniz çiçek zarar görebilir. Yani toplam, kendini toparlaması da geç olabilir. Bu yüzden nazikçe temizliyorum. Bence bu kadar artık yeterli. Çünkü bayağı arındırdım. Herhangi bir e, haşere falan da kalmadı. Solucan vesaire çıktı çünkü. Bunlara da dikkat edin. Şimdi öncelikle şöyle şöyle bir kenara ayırıyorum. Saksım da şurada. Şöyle. Şimdi daha sonra çiçeğimde e, bozulmuş yaprak, çürümüş çiçek, bunları da alacağım ki çiçek yorgun düşmesin. Bunları da tekrardan şöyle üzerinden alalım. Şöyle mesela şu yaprağı artık burada zaten e, bundan buna hayır gelmez. Bunu da şöyle alıyorum. Şöyle. Şöyle temizledim. Şöyle görebilirsiniz. Gayet de şu an iyi. Şimdi şöyle bir çok fazla sıkıştırmayacağım. E, çünkü e, diğer çiçeğim de var. Onu da bir temizleyelim. Bakalım onun içinden neler çıkacak şimdi. Şöyle bakın. E, artık kökler dışarıya doğru taşmış. Dikim zamanı çoktan gelmiş bunların. Şöyle yırtalım. Bakalım herhangi bir şey var mı? Evet, bunda herhangi bir şey çıkmadı gibi gözüküyor ama biz toprağından gene biraz arındır, arındıralım. Şöyle yavaş yavaş toprağından arındıralım. Ne kadar ince kökleri var görüyorsunuz değil mi? Şöyle göstereyim bakın.
Evet, arındırdım arkadaşlar şöyle. Daha da fazla şey yapmak istemiyorum. Köklerine de zarar vermeyeyim istiyorum çünkü. Gayet arındırdım. Şöyle yine yaptığımız gibi şuradaki kurumuş yapraklarını temizliyorum. Saksımızı da şöyle çekelim. Şurada çukurumuz var. Buraya da şöyle oturtalım. Bayağı da güzel kök yapmış bu diğerine göre. Şöyle önce çukuruna oturduktan sonra etrafına topraklarını şöyle koyalım. Geriye kalan kısmında da toprağımızı üstüne koyalım. Bu çiçeğimiz hem iç mekan çiçeği de olabilir. Ee, dış mekanda da çok fazla kullanılıyor. Ama genelde sıcağı seven bir bitki. Suyu da sever. Ama mesela suyunuzu kullanırken özellikle direkt çeşme, çeşmeden almamaya dikkat edin. Yani bu sadece petunya için değil, diğer tüm türler için de, diğer tüm çiçekler için de öyledir. Çünkü kireçli su e, bir süre sonra e, toprağın üzerinde beyaz beyaz lekeler bırakır. Onun olmaması için dinlendirilmiş su kullanabilirsiniz. Yani içme suyu tabii çok fazla e, kullanılmaz. Suyunuzu böyle bidonlara koyup bir süre bekletebilirsiniz. Ağzı açık bir şekilde. Daha sonra onları çiçeklerinize sulamak için kullanabilirsiniz. Şöyle diktim. Diplerini hafif böyle sıkıştırdım ki çok fazla sıkıştırmayın. Kökleri gördünüz siz de narindi. Zedelenmesin. Zaten alırken biraz zedelendiler. Diğer toprağımdan arındırırken. Gayet iyi durumda şu anda. Şöyle birazcık da mesafe bıraktım. Şöyle çiçeğimiz. Bakın çiçekleri çok güzel. Şöyle mor renk. Mor rengi de çok severim. Gayet güzel bir çiçek. Bu çiçeklendiği zaman uzun süre çiçekli kalabilirler. E, kokusuz bir çiçektir. Fide olarak böyle benim, benim yaptığım gibi e, alabilirsiniz. E, böyle dikebilirsiniz benim size gösterdiğim gibi. E, şimdi buna bir can suyu vermek gerekiyor. E, sulayacağız bunu da. Yani çok fazla aşırıya kaçmayalım. Yaz zamanı düzenli olarak e, sulayabilirsiniz. Toprağını biraz nemli bırakabilirsiniz. E, fazla sulama da bitkilerin e, az çiçek vermesine neden olur.
Diğer, diğer tüm çiçekler gibi fazla sulama da bu çiçeğin ölümüne neden olur. Bu çiçeğinize e, yazın direkt güneş ışığı, e, yani fazla sıcaklık çiçeğinize zarar veriyor. Tabii ki güneş e, görmeli bu çiçek ama hani öğlen saatlerine direkt gelen ışık da diğer tüm çiçeklere olacağı gibi bunu da e, kötü yönlü etkileyecektir. E, kışın da dona karşı korumak gerekir. Tabii bu iç ve dış mekan bitkisi olduğu için kışın da yazın da fazla sıcağa, kışın da fazla soğuğa karşı dikkat etmek gerekiyor. Bu çiçeğimiz uzun ömürlü e, ve çok yıllık bir bitkidir. E, tohumdan, e, şöyle kuruyunca tohumdan alabilirsiniz. Tohumdan ya da benim yaptığım gibi fide şeklinde dikebilirsiniz. Filizden de yetiştirebilirsiniz. E, biraz daha tabii şu an bu küçük, ben fide olarak almıştım. Biraz daha büyüdüğünde e, şöyle bir filizine e, bir dalını alıp e, dikebilirsiniz. Tohumdan yetiştireceğiniz zaman e, tohumu e, ektiğinizde e, üzerini çok fazla kapatmayın. Kapatın ama çok fazla kapatmayın. Tohumlar küçük, hani çıkması daha kolay olsun. on gün kadar bir süre olabilir e, bunun filizlenmesi. Bu çiçeğimiz e, yarı gölge alanları seven bir çiçektir. Yani nasıl mesela yazın fazla sıcaktan, kışın da fazla soğuktan koruyacaksak, o yüzden nemli ortamları severler. Rüzgar akımından da etkilenirler. Ama güzel bir dış mekan bitkisidir. Şöyle çok fazla sulamayın. Şimdi can suyunu ver, verdiğimiz için biz yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Çiçeğimizin tekrar su kontrolünü e, yapacağımız zaman şöyle parmağımızı batırırız. Batırdığımızda eğer parmağımız çamurlu çıkmıyorsa suya ihtiyacı var demektir. O zaman e, suyunu verebiliriz. Dediğim gibi çok aşırıya kaçmıyorum. Şu anda kış mevsimi zaten. E, fazla sulama iyi gelmeyecektir. Kök çürümesine sebep olacaktır. Özellikle kış aylarında e, petunya ve diğer tüm çiçekler için şunu söyleyebilirim. E, kışın gün içerisinde sulama yapın ama çok fazla sulama yapmayın. Hani mesela çiçekler için biz deriz ya, e, sabah erken saatleri ve akşam sulamak iyidir diye. O yaz için geçerli bir durum. Kışın da sabah erken saatte ve akşam suladığımızda da toprağının soğuk ol, toprağı soğuk olduğu için siz tekrar su eklediğinizde kökün donmasına sebep olur. Bu yüzden kışın sulama yapacağımız zaman gün içerisinde azar azar, azar sulamak her zaman çok daha iyi olacaktır. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bana destek olmak için beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. İyi günler.